Rövanşist duyguya sahip olan sosyal medya hesapları var. Bak yapamadın, bak beceremedin, bak Batshuayi'yi de tutamadın. Galatasaray Fred'i alıp Torreira Fred yapmadı orta sahayı. Sen de dün radyoda söyledin bu örneği, çok doğru. Ha, Fenerbahçe kadrosunu kurdu. Fenerbahçe'nin de yedek santrforu Serdar Dursun oldu. Tamam, o zaman eleştirelim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Konumuz değil ama Galatasaray için artı transfer. Eğer öyle bir oyun oynayacaksa Adebayo çok doğru isim olur.
Fenerbahçe'nin kaleci olarak oraya bir Muslera bulması gerekiyor galiba.
Şart.
Murat Aşık, Fenerbahçe gündemine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir mazotlu analiz yapalım istiyorum.
<laughs> Ama bizde mazot yok abi. Bu ara mazotlular çok. <laughs> Biz mazotsuz devam edelim. 2-3 yayın beraber de baktık. Ciddi mazot var.
Bu
Mazotun getirdiği enteresan önermeler var yayınlarda.
<laughs> gündem mazotlu analizler aynı zamanda. Böyle bir giriş yaptık seninle.
Taktı.
Batshuayi meselesi tabii gündemin birinci konusu. Batshuayi'nin gidişinin artıları ve eksileriyle başlayalım Murat Aşık.
Bir durum saptaması yapalım. Şimdi bir defa benim üzüldüğüm bir nokta var. Şimdi biz kongreden sonra ne dedik? Artık insanlar şu kongre havasından çıksın. Herkes Fenerbahçe bayrağı altında birleşsin dedik. İki başkan el ele poz ver dedik. Fakat bazı rövanşist duyguya sahip olan sosyal medya hesapları var. Bak yapamadın, bak beceremedin, bak Batshuayi'yi de tutamadın. Batshuayi Fenerbahçe'nin ilk 11 oyuncusu mu?
Değil.
Değil. Galatasaray ilk 11 için mi transfer etti Batshuayi'yi?
Değil.
Değil.
Galatasaray Icardi'yi satarsa birinci adam olarak konumlandırır.
Satmaz. Satarsa peki yola birinci santrfor olarak Batshuayi ile devam eder mi?
Konumlandırabilir.
Bence etmez. Yani günün sonunda Batshuayi iyi oyuncudur. Fenerbahçe'de 2 senede ben hatta hep söylüyorum, Jesus senesi sakatlanmasa belki Fenerbahçe şampiyon olacak. Baktım Beşiktaş'ta dahil son 3 sezonda her sene 10 üzerinde gol atmış. 10 üzerinde. İyi değerli bir oyuncu Batshuayi. Ama ve lakin Fenerbahçe'nin ilk 11 oyuncusu değilmiş Batshuayi. Yani Fenerbahçe Ferdi'yi kaybetmedi. Yani Ferdi bu arada gidebilir ama Galatasaray'a gitmez yani. Ya da Fred'i kaybetmedi Galatasaray. Yani Galatasaray Fred'i alıp Torreira Fred yapmadı orta sahayı. Sen de dün radyoda söyledin bu örneği, çok doğru. Ha, bunu yapsaydı evet üzülelim hep beraber. Çalım yemiş olalım, darbe almış olalım ama Fenerbahçe yedek kulübesinde olan bir oyuncuya bir teklif yaptı. Ha, diyorlar ki o zaman niye yaptı? Ya adam tutmak istiyor. Ama bir bedel, abi her oyuncunun bir ederi vardır. Yabancılarda yabancısı değil 2 milyon euro, 500 bin euro fazla verse yine giderdi Galatasaray'a. Abi Michy Batshuayi 32 yaşında. Son o kontratını aldı. Yüksek bedelli olarak.
Doğru.
Yani burada paraya bakacak tabii. Çok doğal bu. Ya bu takımın efsanesi Rüştü niye ayrıldı Fenerbahçe'den? Beşiktaş'a gitti. Para için gitti.
Gökhan Gönül.
Gökhan Gönül para için gitti. Ya para için derken yanlış anlaşılmasın.
Caner.
Hepsi aileleri var, çolukları var, çocukları var. Artık kariyerinde sonuna giderken kontrata bakarsın. Tabii özellikle Rüştü konusunda Fenerbahçe'de ona çok düşük yani kalma der gibi bir kontrat verdiği için Beşiktaş'a gitti. Bugüne geldiğimizde Batshuayi. Şimdi Batshuayi'nin geldiği dönemi bir hatırlayalım hep beraber. Beşiktaş'tan alınıyor. Nereden aldınız bu çöpü?
Tabii.
Şimdi o zaman kızanlar bugün bir daha kızıyorlar. Ya kardeşim bir durun. Daha transfer sezonu açılmadı bile. Bir transfer sezonu Fenerbahçe bir kadrosunu kursun. Ha Fenerbahçe kadrosunu kurdu. Fenerbahçe'nin de yedek santrforu Serdar Dursun oldu. Tamam, o zaman eleştirelim.
Bak hiç Umut Nayır kaldı. Eleştirelim. Ama Fenerbahçe bir baba aldı. Arkaya da Dzeko'yu koydu. Yani. Zaten bu şöyle düşünelim. Şimdi hoca bir tane santrfor istiyor. Yani bir oyuncu gelecek. Edin Dzeko'nun kontratı devam ediyor. Michy Batshuayi kalsaydı 3. olacak. Ve bu arada 12 yabancı hakkım var. Eskisi gibi yabancının sınırsız değil. 17 falan değil yani. 12 yabancının olacak. Yani 12 yabancının içinde 3'ünü santrforla geçer misin? Bu da bir soru işareti. Kalecin de yabancı baktığında.
Geçemez.
Planlama işi. Ha Mourinho bu işin sürecin içinde. Jose Mourinho diyor ki tutabiliyorsak tutalım. Diyorlar ki yalnız teklif bu, bizim arttıralım mı? Gerek yok diyor. Yani hocanın haberdar olmadığı. Mesela Kim Min-jae olayı gibi değil. Jesus biliyorsun geldiği gibi Kim Min-jae gitti ya. Adam orada şok olmuş. Çünkü bütün plan Kim Min-jae'li plan. Ve Kim Min-jae Fenerbahçe'nin ilk 11 oyuncusuydu. Burada öyle bir durum yok. Ben paniğin biraz anlamsız üzülelim. Ben de üzüldüm Michy Batshuayi'nin Galatasaray'a gitmesine. Ama paniklenecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ya hangi Batshuayi'yi aldı Galatasaray? Belki Beşiktaş'taki Batshuayi'yi aldı, bilmiyoruz ki. Bir görelim bakalım, sahaya bir insinler.
Artılar eksiler dedik ama çok ayırt edemedik aslında.
Ne zaman ederiz biliyor musun Aydın? Diyorum ya, kadro kurulur, Fenerbahçe kadrosu oluşturulur. Fenerbahçe'nin forvet rotasyonuna bakarız, o zaman deriz ki ya evet bak Batshuayi gitti, burası zayıfladı Fenerbahçe'nin. Ama eğer ben iyi bir isimli bir golcü alıp arkasına da Edin Dzeko'yu konumlandırıyorsam, üçüncü olarak da hani Türk olarak da Umut Nayır'ı orada tutuyorsam, öyle veya böyle daha geçen seneye kadar milli takımda oynuyordu. Üçüncü santrfor olarak da kötü isimle kalır kalmaz bilmiyorum. Kötü demem. Çünkü ben Batshuayi'nin de üçüncü forvet olmayı kabul edeceğini düşünmüyorum. Yani parayı versen de adam der kardeşim ben niye hani geçen sene iyi de oynadım. Ha burada şuna dönelim o zaman. Keşke İsmail Kartal Michy Batshuayi'yi biraz daha önce fark etseydi. Bugün opsiyonu devreye girerdi Michy Batshuayi'nin.
20 maç 11'de oynasaydı eğer opsiyon devreye giriyor diye bilgiler.
Biz burada şeyi çok eleştirdik ya, özellikle ligin sonlarına doğru. Yani niye hala Dzeko ısrarım var? Yani Dzeko formsuz, düşüşte. Tam vazgeçmem belki kolay değil ama vazgeçebilmelisin diye de konuştuk. Tabii artık geçmişe dönmenin, geçmişi didiklemenin de faydası yok kimseye. Hayırlı olsun Michy Batshuayi Galatasaray'a. Tekrar tekrar söylüyorum. Her oyuncu her gittiği kulüpte aynı. Bak Beşiktaş'taki Batshuayi'yi mi aldılar, Fenerbahçe'deki Batshuayi'yi mi aldılar göreceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Konumuz değil ama Galatasaray için artı transfer. Çünkü niye Galatasaray'ın oradaki oyuncusu kim? Carlos Vinicius. 5 tane Vinicius eder Batshuayi.
Kesin.
Galatasaray kulübesini güçlendirdi.
Ben Galatasaray'dan nokta atışı bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Tabii kulübesi için ama 11 için değil Batshuayi transferi. Göreceğiz sezon. Eğer Icardi kalırsa. Ha Icardi için şöyle bir rahatlama olmuştur. Icardi artık tatili biraz daha uzun tutar. Nasılsa Batshuayi var işte oynar.
Transfer planlaması, transferle ilgili beklentiler. Gelecek golcü beklentin nedir? Uzun süre Lukaku'yu konuştuk.
Abi şimdi Lukaku'yu oradan girelim.
Gelecek, gidecek vesaire diye.
Şimdi tekrardan Lukaku Fenerbahçeli bazı bir bilgim yok ama şuradan gidelim.
Ya da sende bir bilgi var mı?
Lukaku şöyle bir bilgim var. Chelsea diyor ki ben artık Lukaku'yu kiralamayacağım. Belirlediğim bonservis bedelim de 35 milyon euro. Şimdi Lukaku'ya 35 milyon euro verir misin diye sorarsan vermem. Onu soruyorsan. Çünkü Lukaku'nun son halini gördük. Bir de fiziksel olarak çok kötü durumda. Yani bir göbek var. Geçen sene burada dalga geçiyorduk Ndombele ile. Ndombele'den aşağı yukarı aynı fizikte şu anda. Lukaku iyi oyuncu. Lukaku Türkiye Ligi için de çok iyi santrfor. Ama 35 milyon euroyu bir oyuncuya gömmek tabiri caizse Çok bana mantıklı gelmiyor.
Zaten böyle bir güç de yok kulüplerde. Kimse kusura bakmasın yani.
Yok da yani şimdi sen kulübünün bu kadar borcu varken 35 milyon euro sadece bir oyuncunun bonus, bunun daha maaşı olacak, osu olacak, busu olacak yani.
Abi zaten harcama limiti 100 milyon euroya yakın Fenerbahçe'nin toplam bu sezon.
Bu arada fiyatı daha uygun santrforlar var piyasada. Yani şimdi Alvaro Morata. Bak Morata olur diye demiyorum. Alvaro Morata'nın yanlış geçen baktım 12-13 milyon euro bonservisi var. Hani illa vereceksen. Mesela Luton'da oynayan Adebayo. Şimdi burada hoca nasıl bir santrfor istiyor?
Aynen.
Yani Drogba tarzı önde hani yıpratıcı bir istiyorsa o Adebayo.
Aslında doğru soru da o. Nasıl bir santrafor getireceğini düşünüyorsun?
Ki biliyorsun Drogba'yı da bulan ve Chelsea'ye, Abramovich'e para mara konuşma al diyen Jose Mourinho. Eğer öyle bir oyun oynayacaksa Adebayo çok doğru isim olur. Luton tamdı. Küme de düştüler. Muhtemelen oyuncuyu satmak isteyeceklerdir. Bir alt lige düştükleri için. 9 milyon 10 milyon euro civarı bir bonservisten bahsediliyor.
Doğru isim olur mu peki mesela o?
Olur. O, eğer öyle bir oyun oynayacaksan olur.
Öyle mi?
Ha ya da ben pivot koyayım oraya, sırtı dönük alsın, takımı getirsin. Yani geçen sene Dzeko'nu yaptı. O zaman da Morata'yı alırsın. Mesela. Bunlar ilk aklımıza. Mesela Füllkrug diyen de var ama ben Füllkrug'u Dortmund Şampiyonlar Ligi finali oynamışken, Füllkrug Alman milli takımındayken niye bıraksın diye düşünüyorum. Dünyada da bu arada Aydın dönüyoruz. Hani isimli santrfor. Fenerbahçe isimli alacaksa santrforda o çok kolay değil. Niye? Abi isimli santrfor kim var? Haaland var. Harry Kane var. Lewandowski var hala yaşına rağmen. Karim Benzema var. Yani isimli de çok santrfor yok. Haaland'la Kane'i alamayacağına göre. Lewandowski'de de onu da aydınlatalım bizi dinleyenlere. Şimdi Lewandowski eğer Xavi kalsaydı teknik direktör Xavi ayrılıyordu Barcelona'dan. Hem o hem İlkay ayrılıyordu. Fakat orada İspanyol kaynaklı haberler şunu diyor. Xavi ile İlkay'la Lewandowski devreye girdi. Ve Hansi Flick'i onların baskısıyla getirdi Barcelona. Şimdi kendi istediği hoca gelmişken Lewandowski oradan çıkar mı? Çok da yüksek bir maaş alıyor. Bence o da hayal. Bugün için hayal. O şimdi burada eleştiriliyor o zaman işte ya ama olabilir. Olabilir dendi gün daha Xavi'ydi Barcelona hocası.
Şimdi burada bir de nokta var. Özellikle Fenerbahçe'nin transfer politikasında bu sene elinin güçlü olduğunu anladığımız bir nokta var. Ali Koç başkan adaylığı için düzenlediği basın toplantısında neden başkanım sorusuna verdiği yanıtlardan bir tanesi şuydu.
Hı hı.
Sebeplerini açıklayayım bu karar değişikliğinin. Kulübümüzü aldığımız noktadan şimdiki haline getirmek için her türlü olumsuzluğa rağmen canla başla mücadele ettik ve hem mali bağımsızlık hedefimizde hem de sportif başarılarda iyi bir noktaya geldik. Geçmişten tecrübe ettiklerimizle şimdi geleceğe çok daha büyük bir heyecan, motivasyon, umut ve güvenle bakabiliyoruz. Dolayısıyla başkan adayı olmamın ana nedenlerinden biri başladığımız bu dönüşümü tamamlayarak hem mali hem de sportif açıdan Fenerbahçe'yi hedeflediğimiz noktaya getirmektir.
Geçen yılında üstünde bir harcama transferi yapabilir sonucu da çıkıyor.
Yapabilir. Yapabilir. Şimdi bir de şöyle. Şimdi Fenerbahçe ana istediği oyuncular ne? Bir orta saha istiyor Fenerbahçe. Bu zaten bilinen bir şey. Konuştukları oyuncular da var.
Bu arada Onur Tuğrul bugün çok kötü Tonga'ya düşmüş ya. Bir tane menajer bütün Türkiye'deki spor muhabirlerine bir mesaj atıyor. Onur Tuğrul da bunu haberleştirmiş. Yani benim başıma çok geldiği için o tarz kazalar. <laughs> Kendisine geçmiş olsun diyeyim buradan. Ya bir oyuncuyla ilgili. Oyuncuyu bitirdi falan. Bana bir haber geldi diyor. Haber sonra bir çıkıyor ki herkese göndermiş. O bir menajerim ben diyor. Bu oyuncu Fenerbahçe'ye geldi diyor. An itibariyle görünce de haberleşiyor. Çok doğal. Ben bu sene yaşadığım için çok da iyi anlıyorum halinden. Şimdi Fenerbahçe bir orta saha alacak.
Doğal değil de neyse. Doğal değil de neyse.
Ya ben başıma geldiği için benim için doğal. Ne yapayım?
Peki.
Çünkü ben yayıncı değilim. Ben yeni yeni öğreniyorum bu işleri. Şimdi olsa mesela şu an bir mesaj gelse 5 kere 5 yere sorarım. Biz de geçen sene şeyde yaptık hatayı söyleyelim.
Galatasaray Liseli, üniversiteli hakem.
Galatasaray'la oradan düştük Tonga'ya.
Sivas'taki var hakeminin, Sivas'taki miydi o?
Abi niye? Ha. Evet. Ama niye abi? Şimdi ben abi diyorum ya tecrübesizdim. Şimdi artık mesaj gelirse 10 kere bakarım. Neyse bir golcü, bir de skorer kanat. Burada da skorer kanatın sol tarafı olacak. Çünkü Tadic Hoca'nın 10 numara gibi konumlandıracağı konuşuluyor. Fakat Fenerbahçe oyuncu kaybederse bu plan değişir. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Şimdi Ferdi için sesler iyice yükselmeye başladı. Sadece Dortmund'da değil bu arada. Ya Premier Lig'den de ilgi gelecek, teklif gelecek, yakındır. Hele Portekiz maçında aynı seviyede oynarsa, şimdi Portekiz daha vitrin bir maç Türk milli takımı için. Tamam Gürcistan bir vitrin ama Portekiz maçı daha fazla insanın izleyeceği. Şimdi orada Ronaldo, ya inanılmaz bir Portekiz takımı var.
Ben kalacağını düşünmüyorum.
Zor. Bu sefer senin bir sol bek alman gerekecek. Başka isimler de konuşuyor Fenerbahçe'den teklif gelebilecek. Szymański adı bazı yerlerde geçiyor. Bazı yerlerde Djiku adı geçiyor. Şimdi bilmiyoruz bunlar ne kadar asparagas ne kadar doğru ama Fenerbahçe'nin transfer planlaması da değişebilir. Onu da söyleyelim.
Stoper.
Stoper alacak. Şu anda sayısal eksiksin stoperde. Kim var?
Bir de şöyle galiba Mourinho bence oraya bir ana stoper alacak. Yani Djiku'yu, Beka'yı belki de yanına koymak için bir stoper arıyor.
Belki üçlü oynayacak, bilemezsin ki.
O da olabilir.
Roma'da üçlü oynuyordu son döneminde. Ya şu var. Şimdi hep biz bunu anlatıyoruz.
Gerçi Ali Koç sevmiyor çünkü Türkiye'de üçlü olmuyor diyor ama.
Ha? Abi Mourinho ne oynatırsa severler. İstiyorsa 8'li oynasın geride yani. Ne diyecekler? Yani Jose Mourinho'yu getirsen yaptıklarına saygı göstereceksin bir defa. Ha sen telkin etmek için söyleyebilirsin. Ya hoca bu ligde olmuyor falan dersin. O da der ki yok olur. Şöyle olur böyle olur. Neyse.
Jesus oynadı değil mi? Fenerbahçe'de bir süre 3 sezon oynadı.
Oynadı. Oynadı. O zaman eleştirildi zaten. Vitor Pereira da oynadı. Son geldiğinde. Hatta Vitor Pereira'dır Ferdi'yi ilk o ön taraftan alıp o beşlinin soluna koyan yani. 3-5-2'de beşlinin solundaydı Ferdi. Sonradan da İsmail Hoca geldi. Onu geriye dörtlünün soluna koydu. Stoper şöyle bir daha şimdi bir takımın lige başlarken 5 stoperi olur. İdeal yani bir kadro yapıyorsun ya 25 kişi, 23 kişi neyse. 5 stoper olur. Fenerbahçe'de kim var? Djiku, Becao, Serdar Aziz, Samet Akaydın. Bir de eğer oraya yani Oosterwolde'yi de sayalım hadi. Şimdi Samet'le Serdar devam eder mi sezona? Bilinmez. Zaten Fenerbahçe'nin stoper sayısını tamamlaması gerekiyor. Ben de bir tane baba Alacağını düşünüyorum ama ve lakin eğer Çağlar kalırsa, yani Çağlar'ı alabilirse Fenerbahçe Atletico Madrid'den, oradaki planlamaya bakarız o zaman.
Transfer Fenerbahçe'de çok hareketli geçecek. Öyle görünüyor.
Bugün aldığım duyum haftaya hızlanacağı Fenerbahçe'nin. Bir gaza basacak Fenerbahçe haftaya. Yani taraftar paniklemesin, haftaya Fenerbahçe gaza basacak. Edin şunu da söyleyelim. Transfer şu anda niye kolay değil biliyor musun? Hele hele Avrupalı oyuncu alıyorsun. Baba Avrupa Şampiyonası'nda oynayan bir oyuncuyu nasıl alacaksın? Adam da diyecek ki ben bir bekleyeyim turnuvanın sonu tekliflerimi göreyim.
Kesin canım. Kesin.
Ha Güney Amerika'dan alabilir misin? Alabilirsin. Milli takım havuzlarında olmayan oyunculardan alabilir misin? Alabilirsin. Şimdi milli takım havuzunda olmayan oyuncu kötü oyuncu mudur? E değildir. Sen Belçika milli takımına seçilemeyen Batshuayi için kıyamet koptu burada. <laughs> Mesela değil mi?
Doğru.
Courtois yok mesela şimdi Real Madrid'in kalecisi. Yani olabiliyor. Bazen tercihler, bazen hocalarla aralarındaki husumetler alınamayabiliyorlar. Bazı kadrolar çok geniş, oraya giremiyor oyuncu. Onun için bekleyelim ve görelim ama haftaya Fenerbahçe bir şeyler yapacak. Bu arada spor basınımız da çok ezber. Bugün bir gazetemiz haber yapıyor. Diyor ki Mourinho yönetimden 16-17 Temmuz'daki Avrupa Kupası maçlarına oyuncu transferlerinin yetişmesini istedi. 16-17 Temmuz'da Fenerbahçe'nin maçı yok ki. Yani şu ezberlerden de bir kaçınalım. Bir haber yaparken doğru yazalım haberleri. Yani taraftarı galyana getiriyorlar, farkında değiller. Yani Fenerbahçe'nin 16-17'de maçı yok. Fenerbahçe'nin ilk maçı 23 Temmuz'da.
Lugano ile eşleşmesine ne diyorsun bu arada?
Ben istiyordu yani ben şöyle Partizan mı Lugano mu dendi, ben Lugano tarafındaydım.
Partizan daha sert deplasman.
Partizan daha sert, daha zor bir deplasman. Ciddi bir tribünü var. Abi ben Sırbistan spor ülkesi. Sırbistan'la daha en başta ya tabii ki Fenerbahçe çok daha güçlü. Kağıt üzerinde kalite olarak ama ya daha ilk maç. Senin milli takımda bir sürü oyuncun var. Birçoğu olmayacak aramızda. Böyle düşündüğün zaman abi Lugano İsviçre takımı biraz daha futbolun hani ülkede İsviçre'deki önem sırasını saysan işte saatler falanlar filanlar futbol bir yere sıkışır aralara bir yerlere yani. Ama Sırbistan'da futbol dediğin zaman basketbol, futbol herhalde birinci öncelik.
Batshuayi'den vazgeçti Fenerbahçe. Kimden vazgeçemez Fenerbahçe?
İdeal 11'inde kimseden vazgeçemez kolay kolay. Şimdi Batshuayi Fenerbahçe'nin ideal 11'inde değil. Atıyorum. Ha en vazgeçilemeyecekler diyorsan Fred'den vazgeçmemesi lazım.
Onlardan bahsediyorum aslında.
Ferdi'den vazgeçmesin diyeceğim ama ya şimdi çocuğa da 30 milyon 35 milyon euro teklif gelirse abi 1.1 1.2 milyar TL'lerden bahsediyoruz. Yani bu kulüplerin artı Ferdi de şunu diyebilir.
O başka bir şey.
Ya izin verin bana.
Tabii.
Ya ben gitmek istiyorum dedikten sonra bir oyuncu zorla tutamazsın. Ha ben Djiku'dan vazgeçilmemesini isterim kendi adıma. Çok netim. Fred'i söyledim değil mi? Söyledim. Tadic, ona objektif bakamıyoruz.
Biraz aslında oraya getirmek istedim. Çünkü yine konuşulacak.
Ben vazgeçeceğini düşünmüyorum.
Yani Tadic çok önemli bir oyuncu ve yeni sezonda ben Fenerbahçe'de geçen yılki farkı yaratan adamların başında geliyordu. Bu sezonda yine aynı şekilde olacağını düşünüyorum.
Ben Dusan Tadic'in Mourinho'nun planında joker olacağını düşünüyorum. Yani zaman zaman 10 numara, zaman zaman sol ön. Belki bu sene kadar çok oynamayacaktır. Yani her maçın hepsinde tamamında oynamayacaktır ama daha verimli kullanılacaktır. Vazgeçilmemelidir. Hakeza İrfan Can Kahveci'den Fenerbahçe vazgeçmemelidir. İsmail Yüksek'ten vazgeçmemelidir ama işte burada işin ekonomi tarafını bilmiyoruz şu anda. Kimden vazgeçebilir diyorsan mesela Livakovic'ten vazgeçebilir Fenerbahçe iyi bir teklif geliyorsa.
Güzel oldu. Geleceğim oraya da ama şunu da söyleyeyim. Ben Tadic Mourinho uyumunun da çok iyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi görüştük dedi telefonla ve heyecanlı Tadic'in gözünde. Şimdi Tadic 35 yaşında.
Premier Lig'de oynamış, işte Ajax'ın uzun yıllar kaptanlığı yapmış, milli takımın en çok oynayan oyuncusu, milli takımının kaptanı. Abi adamı heyecanlandırmış Jose Mourinho ismi.
Ama şu anlatıyor zaten bunu. Hatırlar mısın? Seninle burada konuşmuştuk. Tadic, Ali Koç ve yanılmıyorsam Branko'yla bir toplantı talep ediyor ve diyor ki yönetime eğer hocayla devam edeceksiniz, İsmail Kartal'la devam edeceksiniz, bana müsaade edin.
Tabii. Birçok oyuncu vardı öyle. Biz bunu da söylüyorduk biliyorsun. Sadece Tadic değildi. Neyse geçmişe eşelemeye gerek yok. Bir daha söylüyorum ama Tadic'in de ben bu plan...
Kafasını anlatmak için söylüyorum.
Hele şöyle bir oyuncuysa... Tabii.
Kafasını anlatmak için söylüyorum bunu.
Hayır, bir de şöyle bir oyuncuysa düşün Aydın. Tadic belki de diyor ki ben bu futbolu bıraktıktan sonra teknik direktör olacağım. Abi sen Jose Mourinho ile çalışmak istersin. Şimdi bu senenin en parlayan hocası kim? Xabi Alonso değil mi?
Evet.
Abi Xabi Alonso'nun hoca olacağını bundan seneler seneler önce söyleyen adam Jose Mourinho. Diyor ki benimle çalıştı. İşte Ancelotti ile çalıştı. Rafa Benitez'le çalıştı. Yani diyor ki hazırladı kendini bu işe.
Ya bir de 50 tane adamla çalıştı. Niye onu anlatmasının bir sebebi vardır mutlaka.
Artı şunu da bakalım. Tadic'in çok iyi bir kariyeri var. Çok üst düzey bir kariyeri var. Ama hiçbir zaman bu seviyede bir hocası yok. Yani Jose Mourinho tarzı bir hocayla çalışmamış. Yani görmek isteyecektir. O tedrisatta kalmak isteyecektir.
Mutlaka.
Ona da rolünü hoca anlatacaktır. Türkiye'de idmanlara geldiğinde diyecektir ki seni böyle böyle kullanacağım. Haberin olsun. Bana surat asma. Seni böyle kullanacağım. Bunu kim yapmıştı zamanda? Aykut Kocaman Alex'e yapmıştı. Alex kabul etmemişti bunu mesela. Ama daha sonra Aykut Kocaman aynısını Valbuena'ya yapmıştı. Valbuena bunu bilinenin aksine kabul etmişti. Tamam ben o role razıyım demişti. Yani Jose Mourinho oyuncuyu ikna eder role. Ben Tadic'in mesela Dzeko'dan da vazgeçebilirsin. Hani diyecekler ki ya Batshuayi gitti, Dzeko da giderse yeri doldurulur. Yani kulübeye santrfor bulur Fenerbahçe. Ama ha Dzeko derse ki ben kalmak istiyorum. Jose Mourinho da derse ki kalsın yedek olarak iyi bir oyuncu. Oyuncu abi 20 golün üzerine attı bu sene. Bütün kulvarları topladığında. Yani kolay vazgeçilecek bir oyuncu değil.
Livakovic'le tamamlayalım. Kupa Şampiyonası'nı da izliyoruz.
Nasıl bir turnuva geçiriyor?
İyi işler de yapıyor. Kötü işler de yapıyor.
Şöyle yani geceyle gündüzü yaşıyor aynı maçta.
Aynen.
Şimdi yediği gol çıkmıyor, hata. Çizgide kalıyor. Yani tabirice futbol tabiri caizse yumurtluyor. Yani tam olmuyor ama çelemiyor topu. Ama sonra bir top kurtarıyor, maçı çeviriyor. Belki maç orada 2-0 olsa Arnavutluk kopup gidecek. Sonra bir tane daha çıkarıyor. Ama gidiyor son dakikada bir tane daha. Yani hatası yok. Yapabileceği hiçbir şey yok. Ama sonunda bir daha yiyor. Belki maçın en üzgün adamı maç bittiğinde Livakovic. Fenerbahçe şöyle şimdi ben geçen bir haber okudum. Doğrudur yanlıştır. Celtic diyor hani isimleri. 10 milyon pound verdi. Hemen yarın sabah yollarım kontratı yani. Teşekkürler. Abi yani iyi para çünkü.
Yani Fenerbahçe'nin kaleci olarak oraya bir Muslera bulması gerekiyor galiba.
Şart. Ben öyle. Ben çizgim değişme. Sezonu iyi bitirdi Livakovic Fenerbahçe'de.
Evet.
Hakkını verelim. Özellikle o Hırvat antrenör geldikten sonra hakikaten yükseliş gösterdi ama hep kafada soru işareti var Livakovic'le ilgili. İşte abi milli takım en tanındığı, dünyaca tanındığı yer olan milli takımda bile hataları açık bir kaleci.
Sanki hissiyatımı söyleyeyim, Altay'ın pozisyonuna düşebilir diye hissediyorum.
Şimdi sezon başladı. İki tane hatalı gol yerse dediğin gibi olur. Yani işin gerçeği bu. Yerine kim alınır? Bu arada şu da var abi. Oyunculardan vazgeçilir diyorum ya. Tabii bu oyuncudan vazgeçtiğinde yerine kimi alacaksın? Bu da önemli. Şimdi bir defa Fenerbahçe artık Türk kaleciye gidemez. Çünkü öyle bir Türk kaleci yok. Yani Mert Günok şu an milli takımın birinci kalecisi Mert. Yani Fenerbahçe haliyle yabancı kaleciye gidecek. Ha burada benim aklıma bir isim geliyor.
Uğurcan.
Yok. Yabancı yani.
Yabancı.
Mesela yani Roma'daki Rui Patricio işte Portekiz'de aynı menajer falan. Müthiş olur mesela. Yani bu değişim Fenerbahçe'yi yukarı taşır kaleci anlamında.
Bu değişime hayır demem, desteklerim.
Kaleci de demem. Ama bana dersen ki Fred'i değiştiriyorlar, yok derim ona.
Tabi.
Bulamazsın. Zor. Kolay değil.
Tabi.
Yani o kalite Brezilya milli takımı, Manchester United falan aidiyeti yüksek.
Bence de.
Yani aidiyeti yüksek bir oyuncu. Ki onun da belli şikayetleri vardı sağlık heyetiyle ilgili, hoca ile antrenman metotlarıyla ilgili. Onun da ben farklı seviyelerde olacağını düşünüyorum bu sezon.
Murat Aşık haftaya görüşürüz.
Haftaya görüşmek üzere.